Çok sevdiği insanlara cenneti alayı bahsetmek için insanlara buraların durumlarını anlatmaktadır Allah-u Teala. Vakıa Suresinin otuz ikinci ayeti kerimesi, tükenmeyen ve yasaklanmayan ne varsa cenneti alada onu yiyeceksin. İster hoşuna gitsin, ister gitmesin. Senin hoşuna gitmezse öbürünün hoşuna gider. Tükenmeyen ve bitmeyen yiyecekler. Tükenmeyen de murat, cenneti alada ağaçlardan veya bitkilerden hangi meyveyi insanın canı çekip de or- oradan koparıp yediğinde yerine yenisi biteceğinden tükenmeyen bir nimet olmuş olacaktır. Nasıl ki insan vücudunda bir yara veya bir kesik meydana gelir, insan vücudunu bunu tamir ederek eski durumuna getiriyorsa, cenneti alada da koparılan meyveler aynen eski durumuna gelerek yerine yenileri bitecektir. Bu Allah'ın ilim kudreti içerisindedir. Yasaklanmayan ise cenneti alada boş bir şey olmayacağından Allah-u Teala insanların arzuladıklarını kendilerine verecektir. Bu bakımdan cenneti alada yasaklı hiçbir meyve ağacı olmayacaktır. Hani Hazreti Adem Aleyhisselam cennete girince şu buğday ağacına yaklaşma diyor ya, işte şeytan da e, cennetin bekçisi Rıdvan'ı kandırarak içeri giriyor ve Adem atamıza gönlünün eğlencesi olan yalandan Allah adına yalan söylüyor. Meyve ağacından yedince edeplileri açılınca Allah-u Teala ben size demedim mi oraya yaklaşmayın diye onları dünyaya gönderiyor. Aslında olacağı programlanmış, bu program dahilinde oluyor. Yoksa şeytanın cennete nereden girecek? İşte e, bu durumda e, Allah-u Teala e, cennete alada Hazreti Adem'e yasakladığı gibi hiçbir şeyi yasaklamıyor bize. Hiçbir meyve ağacı e, yasaklı hiçbir meyve ağacı olmayacaktır. İnsan canının çektiği meyvelerden istediği kadar yiyecektir. Ayrıca insanlar cennete alada bir daha imtihana tabi tutulmayacaklardır.